Bu sefer dedim ki bunu burada sallayacağım ve 2 geldi sonunda. Evet, şimdi bu kutuyla ne yapacağız onu merak ediyorum. Kutu yok. Bir dakika ya, bu geldi. Ha, buradan tıklayıp açıyoruz. Ne? 9 milyona bunu açacağım ama içinden ne geleceği belli değil arkadaşlar. Ya şimdi saçmalık. 9 milyon istiyor oğlum bunu açmak için. Yani içinden bu satabilir. Elite Talisman atabilir. Magic Pet Transform atabilir. Speed Potion atabilir. Yani 9 M <coughs> değer mi diye düşünüyorum ama bir yandan da sırf sizin için açmak istiyorum. Açtım. Ne alaka ya? 9 M gitti ve hiç uğruna gitti şu an. Transformers School açtı. Ekstra bunu attı. Bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Şimdi arkadaşlar videonun başına o videoyu koydum. Hepiniz gördünüz. Yani şu kutulara geldiğinde benden tam 9M1 para aldı. 9M bana vere vere şu gördüğünüz Magpie Pet'i verdi. Zaten bu benim kendimde var. Aha şu an gördüğünüz gibi yanımda. Şu arkadaş. Yani köpeğinizi bunu çevirmek için ben şu an kendi köpeğimi, hatta ki benim köpeğim zaten Magpie. 9M harcamış gibi oldum. Söylüyorum size, eğer bir daha bana bu gelirse buna 9M vermem. Giderim 10 tane Black Gem kırarım, baştan söylüyorum. Tekrar söylüyorum, burada olur 1 2 olur, buraya gelir. Gideceğim ve 10 tane Black Gem kıracağım. Bunu söylüyorum. Çünkü böyle bir saçmalık yok. Böyle bir botluk yok yani. Bari bir güncelleme yapıyorsunuz. Hadi onu da yaptınız. Ya böyle bir saçmalık yok kardeşim. 9M almak nedir ya? Hadi bunu her çevirdiğimde benden 1M. İşte bir defa çevirirseniz, yani birinci çevirdiğinizde 1M, ikinci çevirdiğinizde 2M alıyor. Üçüncü de 3M, dördüncü 4M, beşinci 5M. Yani neredeyse 5, 9, 10, 12, pardon parmaklar için. 12, 15M gibi bir paranız gidiyor. Bir de bunu açmak isteseniz sıçtığınız 24M'lik bir zaten direkt paranız gidiyor. Gerek yok. Bunun yerine arkadaşlar ben 9M geldiğinde direkt 10 tane Black Gem kırıyorum ve geçiyorum. Eğer güncelleme yapacaksınız da bunu adam akıllı yapın. Bari bu kutuyu buraya koyduğunuz insan gibi. Ve buraya bir yere uyarı olarak söyleyin yani. Bunu 9M açabiliyorsunuz. Gelse bile diye bir yazı alsın. Hadi onu 9M'e koydunuz, buraya adam akıllı bir şey koyun. Ya şuradan blue gelse ne götüme yarayacak ne bokuma yarayacak. Yine karşılamayacak. Boost gelse 2-3M bile değil. Yani 2M bile yok neredeyse. O da karşılamayacak.
Ya buradan çoğu şey zaten bunu karşılamayacak. Magpad Scroll işte şu lanet olası şey bana geldi. Satışına bakıyorum kardeşim. No BKM falan anca yani o derece. Bakın. Kendiniz görüyorsunuz. Bak 1900 3. Adam 1M koymuş satılmayınca. Bak 1900 3. Yani görüyorsunuz. Şimdi ben bunu koyacağım, satmakla uğraşacağım. Satamazsam yan çarı kasıyorum biliyorsunuz. Ona vereceğim. Bu da buradan Entity Game'e bir şeyim olsun, sistemim olsun. Gerçekten bir şey yapıyorsunuz. Bayağı adam akıllı yapın. Yani bu kutuyu buraya koymak nedir kardeşim? Koyma ya. Koyma. Vallahi koyma daha iyi. Onun yerine başka bir hediye koy ya. Ben niye salak gibi onu 9M koyup bir daha açıyorum ki? Hani gerçekten sırf siz izleyin ve siz görün diye ben bunu 9M'e açtım. Tamam, siz bunu bir sonraki videoda göreceksiniz. Çünkü bu son olarak 11'de olan bir muhabbet. Ama ben bunu size önceden paylaşıyorum. Ki görün, ona göre o kutuya açın diye söylüyorum. Bir bok çıktığı falan yok. Açmayın yani, 9M falan vermeyin. Normal bedavalardan devam edin. Vallahi bak böyle bir salaklık yok çünkü ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Ben her zaman oyuncunun yanında olan bir YouTuber'ım. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz beğenin. Yorum atarsanız atarım. Bu videoda hiçbir şey demeyeceğim. Çok çok sinirliyim şu an. Ne istiyorsanız onu yapın. Neyse ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve böyle şeylere düşmeyin. Evet arkadaşlar, bunu her zaman deniyoruz da bir bok attığı falan yok. Ya ağzınıza tüküreyim ya. Puh. Bunu yapmayacaktım arkadaşlar. Farkındayım. Tamam. Şimdi demiştim ki eğer bir daha bu gelirse bunu 9 milyona açmak yerine 10 tane Black Cam kıracağım dedim. Sözümde duruyorum. Geldi çünkü. Gördüğünüz üzere. Son olarak 12'de denk getirdi. Ağzınıza tüküreyim yani. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Sözümüzde duracağız. Bugün şeye gireceğim. <laughs> JR'ye girdikten sonra işte oradan Black Cam gelirse onu da ekleyeceğim ve 10 taneye kıracağım, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer bu Knight Marble'dan bana yine bu kutu gelirse 9M, şu 9M vermek yerine 10 tane Black Cam kırarım demiştim. 2 tane JR'den aldım. Geri kalan 6 taneydi, pardon 8 taneydi, özür diliyorum. Buradan hemen pazardan çekiverdim. 2 tanesini 1.75'ten, diğerlerini de 1.99'dan çektim. Şöyle ki siz zaten bu videoyu belki şu an ikinci ve üçüncü defa izliyor olacaksınız. Çünkü Knight Marble sistemimde paylaştığımda zaten onun yine sonuna koyacağım. Siz bunu ekstra olarak bir de 10 tane Black Cam oldum kırdım olarak izleyeceksiniz. Ekstra olarak da siz bunu son olarak 12'de en son izleyeceksiniz. Merak etmeyin, son olarak 12'den sonra bir daha <laughs> bunu görmeyeceksiniz. Tabii ki tekrar o kutuya gelmezsek arkadaşlar, onu baştan söylüyorum. Lafı hiç uzatmıyorum. Öncelikle Siz hemen şurada birkaç dakika bekliyorum. Siz de o ara ben de adam 2250 koymuş bayağı. Kanala abone olun diye bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olun. Hemen bir like atın. Şu an onları bekliyorum. Onları yapın, hemen geçeceğiz zaten. Evet arkadaşlar. Attığınızı düşünüyorum. Ve başlıyorum. Haydi bakayım. Bismillah diyelim. Buradan inşallah zarar etmeyiz. Oo, daha başlarken zarar ettik zaten. Bilmiyorum artık ne yapacağız. Bunları zaten satacağız, satacağız yani. Değişen bir şey olmayacak. İyi, bir tane bu sattı. İki tanesini parasını çıkardık gibi işte. Oo, bari Raptor falan attı ya. Yok. Evet, 10 tane de sağ olsun bize ağzımıza sıçtı şu an. Oğlum ne yapıyorsun? Niye bundan attın ki bana 50 defa ya? Son hakkımız arkadaşlar. Kar mı zarar mı diyecektim. Allah belanı versin Black Gem gibi senin, tamam mı kardeşim? <laughs> Evet, bir 10 tane Black Gem denedik. Yani <laughs> denemez olaydık. 5 tane atak scroll'undan, 4 tane şu acil garip defans scroll'undan attı. Bir tane de bu sattı arkadaşlar. Köpek gibi zarar yazdık şimdi burada. Söylemek istemiyorum. Yani gerçekten atak scroll'ları kaçtan alıyorlar? Bu arada oyunda bir şey var. Oyundaki herkes DC oldu. Niye bilmiyorum. Bakın 1905'ten. Hadi 2M'den satarız bunu. Bu 325K'dan. Bu da 220K'dan. Hadi 300'den olsa 1.5M falan yapıyor. Hadi 2M de bu yapıyor. 3.5M. Bunun 4 tanesi de 1M yapsa. 4, 3.5, işte 5.5M. Hani yarı yarıya zarar ettik. Aslında bu arada yarı yarıya zarar etmedik. Niye diyeceksiniz? Zaten bunları kaçtan alıyor? 325'ten alıyor. 325 çarpı 5 1625 yapıyor. 4 çarpı 220 880 de 1650 de bu. Dur, 1650 artı 1000 değil, 800 diyelim. 2M de ona diyelim. Artı 100'den almıştık biz bunu. 100 daha diyelim. 6650, yani 4M'lik bir zararımız oldu arkadaşlar. Çünkü iki tanesini zaten Jerry'den kazanmıştım. Neyse, bir daha Black Gem kırmayı düşünmüyorum. <laughs> Yani o gelmezse kırmayacağım bu arada, bilginiz olsun.